Saç ekimi plastik cerrah tarafından yapılması gereken bir cerrahi işlemdir. Saç ekimi tam olarak saçın arka bölgesinden alınan saç köklerini saçsız bölgeye nakli işlemidir. Steril ortamlarda, hastane koşullarında tamamen plastik cerrah tarafından yönetimi altında yapılması gereken bir işlemdir. Saç ekimi uygulamalarını hastaların lokal anestezi altında dediğimiz bölgenin uyuşturularak tamamen o bölgede acı hissetmeden arka bölgesinden mikromotor dediğimiz bir alet yardımıyla saç köklerinin alınması ve yine ağrısız bir şekilde uyuşturulduğu için ön bölgeye, saçların olmadığı bölgeye saç nakli işlemidir. Saç ekimi e, eskiden F U T ve F U E yöntemi diye ikiye ayrılıyordu. Günümüzde F U T yöntemi, yani keserek, tamamen dikerek o bölgenin e, kapatılması şeklinde yaptığımız işlemi yapmamaktayız. F U E dediğimiz mikromotor F U E yöntemi en son yöntemdir. Bu yöntemde kullandığımız alet küçük bir mikromotor e, şeklindedir. Bunun yardımıyla hastamızın bu bölgesinden saç köklerini almaktayız ve bu bölgede aldığımız saç köklerini eklemekteyiz. Hastamız ilk geldiğinde saçsız bölgeyi işaretleyerek ekeceğimiz yeri belirlemekteyiz ve bu bölgelere ne kadar saç gerektiğini hastamıza anlatmakta, görüşmelerimizde bildirmekte ve buna bağlı olarak da kaç saç kökü gerekiyorsa ona, onunla ilgili olarak saçlarımızı almaktayız. Son teknik olan mikromotor F U E yönteminde küçük bir motor yardımıyla saçın arka bölgesinden saç köklerini almaktayız. Ee, yine e, bu motor yardımıyla aldığımız kökleri saçın ön kısmına ekmekteyiz. Bu işlem sonunda hastamız evine rahatlıkla gidebilmekte, günlük hayatına devam edebilmektedir. Hastanede kalmasına gerek yoktur.